Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Evet, bugün sizlerle Nardugan Bayramı hakkında konuşacağız. Yani Türklerin bayramı, yani Türklerin yılbaşısı hakkında konuşacağız. Nardogan'ın narla alakası yok. Nar tabii ki berekettir. Türkler daima bereketi temsil etmişti ama nar, güneş, dogan doğması, yani güneşin doğması anlamında Nardugan Bayramı. Nardugan Bayramı nereden geliyor? Eski Türklerde, eski Türk mitolojisine göre gündüz ve gecenin devamlı bir savaşı var. Ve yirmi bir Aralık'ta gündüz geceyi yeniyor. Yani günler uzamaya başlıyor. Bu eski Türklerde yılbaşı olarak kutlanıyor. Peki ne oluyor? Ee, yılbaşından yani yirmi bir Aralık'tan sonraki ilk e, dolunayda yılın birinci günü olarak kutlanıyor. E, bu iki bin yirmi için konuşacak olursak bu otuz Aralık. otuz Aralık aslında Türk e, mitolojisine göre yılın birinci günü. Ama yılbaşı, yani Türklerdeki yılbaşı ne zaman kutlanıyor? yirmi bir Aralık yirmi ikiye bağlayan gece kutlanıyor. Ne oluyor peki? Yılbaşı ağacı. Şimdi yılbaşı ağacı için ne diyoruz? İşte Hristiyan geleneği vesaire vesaire. Bunu tabii ki özellikle Türkiye'de İlmiye Çığ'ın e, bununla ilgili çok açıklamaları var. Onu seyrederseniz ya da kitaplarını okursanız hep ondan atıfta bulunuyorum ama bu özellikle Sümer konusunda çok bilgili bir kişi olduğu için e, onun kitaplarına atıfta bulunuyorum. Onun da bilgisi var. E, şöyle söyleyeyim, Hristiyan adetim. İsa'nın doğup büyüdüğü yer neresi? Kudüs. Çam ağacı var mıydı? Yok. E, çam ağacı, ağaç süslemek tamamen eski Türk mitolojisinden geliyor arkadaşlar. Eski Türk mitolojisinde hayat ağacı var ve bütün bizim şu anda bile halı desenlerine bakın, o hayat ağacını göreceksiniz. Hayat ağacı ve hayat ağacında en büyük tanrı var yaşayan. Kim? Ülgen. Tanrı Ülgen. Tanrı Ülgen orada yaşıyor ve bütün insanları oradan kontrol ediyor. Oradan e, onlara iyiliklerde bulunuyor. Büyük bir tanrı, iyilik tanrısı, en büyük tanrı. E, Gündoğan'da yani Nardogan'da da, Nardogan günü de ne oluyor? Türkler akçam ağaçlarını süslüyorlar. Ona çeşitli e, böyle bir şeyler bağlıyorlar. Onu süslü hale getiriyorlar. Altına hediyeler koyuyorlar. Ve çevresinde insanlar toplanıyor, eğlenceler düzenliyorlar, küçük çocukları sevindiriyorlar vesaire vesaire. Bugünü aynı yılbaşı olarak kutlanıyorlar. Bu bütün Türk soylarında, Türklere bağlı olan e, bütün Boylarda bu şekilde. Daha sonra özellikle Hunlarla beraber bu nereye geliyor? Avrupa'ya ve Anadolu'ya yayılıyor. Daha sonra üç yüz yirmi beşteki konsülde de e, zaten böyle bir bayramın kutlandığını, yani başka e, kadim medeniyetlerde de zaten güneşin yirmi Aralık'ta e, gündüzün uzamasının kutlandığını biliyoruz. Bunda ne yapıyorlar? yirmi beş Aralık'a İsa'nın doğum gününe çeviriyorlar. E, ve biz de şu anda ne düşünüyoruz? İşte çam ağacı Hristiyan geleneği vesaire. Çam ağacı Hristiyan geleneği değil. Çam ağacı ta Nardugan Bayramı'ndan, Türklerden gelen bir şey. E, bir şey daha var. Noel Baba. Noel Baba geceleri şeyden giriyor, bacadan giriyor, çocuklara hediye veriyor vesaire vesaire. Değil mi? Hikaye bu. Asıl hikaye de o değil aslında. Ayaz Ata ya da Kar Kız denen bir hikayesi var Türk mitolojisinde. Bu Ayaz Ata özellikle kış günlerinde e, imkanı olmayan insanlara hediyeler dağıtıyor. Kimseye gözükmeden onların kapılarına hediye, hediyeler veriyor, çocukları sevindiriyor, onlara hediyeler veriyor ama onlara gözükmüyor. Bu ne? Aslında e, bir Ayaz Ata geleneği. Yani Türkiye Cumhuriyetlere giderseniz e, onlarda bu geleneğin devam ettiğini göreceksiniz. Bu da Noel Baba'nın çıkış noktası. Evet, e, tam bugün aslında dün gece ne oldu? E, Nardugan Bayramı oldu. E, tüm Türklerin Nardugan Bayramı'nda kutluyorum buradan. otuzunda ne olacak? otuzunda da bir e, dolunayla beraber yeni yılın Türkler için ilk gününe başlayacağız. Bu sene biraz yakın oldu. Birbirine yani otuz bir otuz hemen arada bir gün var. Ama e, diğer günlerde, yani diğer yıllarda ne oluyor? Hemen bir gün sonrası vesaire de olabiliyor. Neden bahsetmeye çalıştım size? Nardugan Bayramı'ndan, çam ağacının nereden geldiğinden, aslında ta Orta Asya'daki Türk mitolojisine kadar gittiğinden bahsetmeye çalıştım. Ee, yine ufacık bahsettim. Ee, özellikle e, İlmi Yeçik'in bu konuda çok iyi açıklamaları var. Yanılmıyorsam iki bin dokuzdaydı ya da iki bin ondaki bir Teke Tek programına çıkmıştı. Onun kaydını şey yaparsanız, dinlerseniz e, gerçekten bununla ilgili çok tam böyle yılbaşından önceki bir Aralık ayındaki bir program, iki bin dokuz ya da iki bin on olabilir, tam hatırlamıyorum şu anda. Dinlerseniz oradan çok daha geniş bilgiye sahip olabilirsiniz. Tanrı Ülgen'in ağacı, Türklerdeki hayat ağacı Akçam. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Aşağıda bir abone ol butonu var. Tıklarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.